Merhaba herkese. Burası Ağrı Merkez yine. Şu geçen gördüğüm turunculu kedi beni gördü. Gel diyorum, beni takip et diyorum. Bakın görüyor musunuz? Şöyle peşimden geliyor şimdi. Gel kızım gel. Bakalım peşimden gelirse paylaşım yapacağım. Ağrı Merkez'deyiz. Dükkanın önüne gelirse dükkanın önünde yaş mama da var, kuru mama da var. Yedireceğim kendisine. Gel bakalım, akıllı mısın sen yine geçen günkü gibi, gel. Pisi, gel kızım gel, dükkanın önüne gel. Aferin, gel babayı takip et. Gel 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 gel. Gel kızım, hala peşimden geliyor bakın. Gel gel gel. Gel, o biliyor ben ona mama vereceğim. Gel pisi. Gel annem gel. Gel, çok az kaldı gel. Pisi gel. Bu videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. Etkileşim istiyorum bu videoya. Gel kızım gel. Burada biraz fazla araç trafiği olduğu için gergin oluyor. Ancak yine de beni bırakmıyor. Bakın geliyor. Gel pisi. Aferin gel. Gel kızım gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Çok az kaldı, hadi gel. Gel biraz daha gel. Pisi. Çok az kaldı. Annem. Pisi gel, pisi gel, pisi gel, pisi gel. Pisi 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 gel. Gel gel gel, çok az kaldı gel. Gel. Gel bak dükkan az ileride. Pisi gel. Aferin gel. Gel. Gel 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 gel. Gel, ben buradayım, arabalardan korkuyor. Gel. Tamam. Gel annem gel. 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 Pisi gel, pisi gel, pisi gel. Geldik. Dükkanımızın önüne geldik. Burası bizim iş yerimiz. Şu akıllı çocuk geldi babasının yanına. Önce kuru maması. Babası şimdi ona yaş mama aldı. <coughs> Bırakır mı baba onu? Asla. Al. Al. Her gün gel diyorum sana. Her gün, her gün. Evet. Ye bakayım bunu. Aferin benim bebeğime. Aferin benim güzel çocuğuma. Aferin benim kızıma. Bakın kimi seveceğini biliyor çocuğum. Akıllı bebeğim benim. Ye bakayım. Ye benim güzel çocuğum ye. Sokak hayvanlarına hep beraber ses olalım, nefes olalım, destek olalım lütfen. Desteğiniz önemli. Şimdi bir tane açtım. Bir tane daha açayım. Bir tane daha açayım bebeğime. Onu da yesin. Hepinizin hayrı olsun hayırlarda. Doğru mu kızım? Ye bakalım benim güzel bebeğim. Ye ye ye. Aferin, aferin, aferin. Aferin benim çocuğuma.
Hadi ye bakalım. Evet, iki tane açtım. İkisini de yesin çocuğumuz. Bugün rahat rahat uyusun. Bak ben sana her gün gel diyorum, tamam mı? Her gün gel ye diyorum. Arkadaşlar, YouTube kanalımıza abone olmayanlar lütfen YouTube kanalımıza abone olsun. Ağrı'daki sokak hayvanları için farkındalık için buradayız. Destekleriniz için teşekkürler. Çok sağ olun. Etkileşim için videoyu beğenip paylaşıp takip etmenizi rica ediyoruz. Ye bakalım güzel çocuğum. Hayırlar hepinizin hayrı olsun. Herkese kolay gelsin. Sağ olun.